Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevgili Koç burçlarının kahve falını yorumlayacağım. Bakalım siz sevgili Koç burçlarını bu hafta içerisinde Mart ayına kadar olan süre içerisinde neler bekliyor? Bakalım siz sevgili Koç burçlarını neler bekliyor diyerek fincanıma geçmek istiyorum sevgili dostlarım. Evet, fincanımı açtım. Evet sevgili dostlar. Evet sevgili Koç burçları, sanki böyle iki tane sıkıntının ortasında böyle sıkışıp kalmışsınız. Yani içiniz kararmış. Böyle sanki içiniz, e, içinize bir taş oturmuş sanki böyle. İçiniz sıkışmış, dolmuşsunuz sanki böyle bağıra çağıra ağlamak istiyor da sanki böyle bir yandan da ağlayamıyorsunuz. Sıkıntılarınızı kimseyle paylaşamadığınız için içiniz sanki böyle taş gibi olmuş. Böyle ağlamak istiyorsunuz, bir yandan güçlü durmak istiyorsunuz. Kendinizi güçsüz bir şekilde insanlara göstermek istemiyorsunuz. Güçlü durmaya çalışıyorsunuz ama bir yanınızda böyle hüngür hüngür ağlamak istiyor sevgili Koç burçları. Kendinizi çok sıktığınız bir dönemdesiniz. Sanki karşınıza bir erkek böyle ağzından e, yılan gibi, diken gibi böyle bazı sözler çıkacak size karşı. Yani böyle bu sözler sizi kırmı, kıracak, üzecek böyle e, kızgınlıkla söylenen bir takım sözler bunlar ama sizi kıracak, üzecek, kalbinizi kıracak. İri yarı bir erkek, bakın böyle sanki çıkmış iri yarı karşınızda, ağzından sanki böyle e, dikenler, e, yılanlar çıkıyor. Yani kötü sözler sarf edecek size. Sizi kıracak. Ağzınıza, ağzından çıkan sözler sizin kalbinizi kıracak, sizi üzecek bir takım sözler olacak. Bu erkek sizi birazcık böyle hayal kırıklığına uğratacak, birazcık üzecek diyebilirim. Bunun kar-, e, karşısında durmuşsunuz sanki böyle e, uzlaşmaya da çalışıyorsunuz bir yandan ama sanki böyle iki tarafta birbirinden inatçı gibi. Böyle iki tarafta e, uzlaşamıyor, orta yolu bulamıyorsunuz karşınızdaki insanla. O yüzden sanki böyle karşınızdaki insan size böyle bağırıyor, sizin de içinize böyle kırgınlık, hissizlik veriyor bu insan. İkiniz de inatlarınızdan dolayı birbirinizi aşamıyorsunuz sevgili koçlar. Evet, birinin gözüne batıyorsunuz siz sevgili koçlar. Sizi takip eden bir kadın var. Bakın böyle e, kapalı bir kadın bu. Sizi takip ediyor böyle. Sanki sizi istemiyor. Yani çevresinde olduğu yerlerde sizi istemiyor. Sizin onun çevrenizde dolaşmanızı, e, sizi duymayı, sizi görmeyi istemeyen bir kadın var. Bakın böyle türbanlı bir kadın, başörtülü bir kadın, kapalı.
Sanki böyle sizin yanınızdan, çevrenizden uzaklaşıyor. Yani sizinle aynı ortama girmek istemeyen, böyle kapalı, sizden hiç haz etmeyen bir insan var. Evet sevgili koçlar, sanki bir insana karşı resmen böyle demir olmuşsunuz. Yani böyle dimdik karşısına geçmişsiniz, resmen demir olmuşsunuz. Sanki karşınızdaki insana bir tavır koymuşsunuz bakın. Sanki böyle size yaklaşmasına müsaade etmiyorsunuz. Bu sizi üzmüş, kırmış bir insan. Bunu geride bırakmışsınız. Böyle tavır almışsınız. Size ne yaklaşmasına, ne bir söz söylemesine, ne size ulaşmasına müsaade etmediğiniz bir insan bu bakın sevgili koçlar. Bu insanın ne size yaklaşmasına, ne sizin yanınıza, e, yanınıza, yanına gelmesine, ne bir mesaj, ne bir arama yapmasına izin vermiyorsunuz. Resmen önüne engeller koymuşsunuz. Kendinizi geri çekmişsiniz. Bakın bu insanın isminde veya soy isminde S harfi var. Önüne böyle bariyer çekmişsiniz bu S harfinin. Temiz güzel bir kısmetiniz var sevgili koçlar. Böyle e, sanki bir kalbin üzerinde güzel bir balık çıkmış. Bir haberiniz, bir kısmetiniz var. Temiz, güzel e, bir kısmetiniz olacak. Kısa süre içerisinde, Mart ayına doğru. Bu kalan kısa süre içerisinde güzel bir kısmetiniz olacak. Evet, sanki böyle bir insanla yol ayrımında kalmışsınız. Aranızda bir yol var. Biriniz bir tarafta, biriniz bir taraftasınız. Ee, kısa bir süre geçmiş üzerinden. Kısa süre önce tartıştığınız bir insanla bir görüşme yaşayacaksınız. Böyle sanki bir araya gelme. Bir insanla bu görüşme olacak, konuşacaksınız ve bir şeylerin farkına varacaksınız. İki kişi böyle oturup bir şeylerin farkına varacaksınız. E, düşmanlığınızı bitireceksiniz. Yani sizin aranızı bozan insanların farkına varacaksınız sevgili koçlar. İkiniz birleşeceksiniz. Aynı safhaya, aynı tarafa geçeceksiniz ve artık gerçekleri görmeye başlayacaksınız. Çevrenizde size karşı yapılanları ve sizin için ikinizin arasını bozmak isteyen insanları görüp oturup konuştuğunuzda bir takım sorunlarınızı çözerek aynı safhaya, aynı tarafa geçiyorsunuz. Sanki birçok insana karşı böyle iki kişi tekrardan birlik oluyorsunuz sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, kendinizle ilgili şüpheleriniz var. Yani sürekli kendinize bazı konularda kendinize yüklenmenizi sağlayan biri var hayatınızda. Bakın sanki böyle her olan şeyi sizin üzerinize yıkmış. Senin yüzünden, senin yüzünden gibi. Böyle sırtınıza yük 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 olmuş o insanın sözleri. Sanki böyle kendinizle ilgili e, şüphe duymanızı isteyen bir insan bu. Kendinizi böyle küçük görmenizi, kendinizin böyle kötü bir insan olduğunu düşünmenizi isteyen bir insan var. Sırtınıza yükleri bindirmiş, sizi böyle küçültmüş.
Bu insana karşı bir atakta bulunacaksınız. Yani nasıl diyeyim size, artık bir dur der gibi elinizi kaldırmışsınız ona karşı. Bu insana karşı bir atakta bulunacaksınız. Bu insanın artık daha fazla e, sizin üzerinize gelmesine izin vermeyeceksiniz sevgili koçlar. Bir e, kalabalık var. Bir e, büyük bir bina içerisinde bu. Bir kalabalık var. Sanki bu kalabalıkta siz bir takım öfke patlamaları yaşayacaksınız sevgili koçlar. Yani nasıl diyeyim, bu iş yeriniz olabilir, e, okulunuz olabilir. Bir takım sıkıntılar, sorunlar yaşayabilirsiniz. Fevriliğinizden dolayı, o öfkenizden dolayı iş değiştirmek zorunda kalabilirsiniz sevgili koçlar, bakın. Bu e, fevriliğinizden, bu öfkenizden dolayı birçok kötü yollara sebep açabilir bu. Bu yüzden bir iş değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Size böyle zamanında kırgın, e, size kırılmış, size böyle kötü sözler sarf eden bir insandan temiz bir haber alacaksınız bakın. Temiz bir haber alacaksınız. Böyle sanki karşınıza geçecek, sizden af dileyecek. Ellerini böyle dizlerinin üzerine koymuş, sanki eğilmiş. Sizden af dileyecek bir insan var. Bu insanın temiz haberini alacaksınız. Bu insanla görüşeceksiniz. Böyle iki yolun ortasında sanki birleşmişsiniz bu insanla birlikte. Bu insan sizden bir af dileyecek, bir özür dileyecek. Zamanda sizi kırmış, üzmüş bir insan bu sevgili koçlar. Evet. Bakalım tabağımızda neler var. Sizlere de şöyle tabağımı göstermek istiyorum. Evet. İki kişisiniz. Bakın üzerinizde bir kalp çıkmış. İki kişi. İlişkinizin uzaktan sizi izleyen, ilişkinizin üzerinde böyle kara, kara bulutlar döndüren bir insan var. İlişkinizde gözü olan biri var. Bu kişi yüzünden, bu insan yüzünden ilişkinizin etrafı böyle kararmış sanki. Yani ilişkinizde bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. Sırf bu insanın gözü yüzünden, sırf bu insanın nazarı yüzünden ilişkinizde bir şeyler yolunda gitmemeye başlamış sevgili koçlar. Yani sırf bu insanın gözü, bu insanın negatifliği sizi böyle tartışmaya, e, nazar değdirdiği için sizi böyle e, bir takım sorunlara, sıkıntılara itiyor. Sanki ikili böyle aranızda sürekli tartışmalar yaşıyorsunuz partnerinizle.
Evet arkadaşlar, koskocaman bir dil çıkmış bakın. Koskocaman bir dil. Sanki böyle başka işi, gücü yokmuş gibi sizi konuşan birisi var. Sanki böyle hiç işi gücü yok, sürekli böyle dili, gözü sizin üzerinizde birisi var. Sürekli böyle sizi konuşuyor. Başka yapacağı uğraşı, işi, gücü yokmuş gibi sürekli böyle o dil sizin üzerinizde. Bu insandan haberdarsınız, bu insandan rahatsızsınız. Pek üzerine ağzına laf vermek de istemediğiniz bir insan bu. Ondan uzak durmuşsunuz. Hanecek sanki böyle herkes ondan geri çekilmiş ama o dilini sizin üzerinizden hala çekmiyor. Çok güzel bir kalp çıkmış. Bakın altında balığı var. Çok güzel bir kalp, altında balığı var. Çok güzel bir kısmetiniz olacak ve bu kısmetle alakalı çok konuşulacaksınız sevgili koçlar. Böyle sevinciniz böyle hane içine de yansımış. Sanki böyle sizin aydınlığınız hane içine vurmuş. Hane içine de yansımış. Hane içinde de bir mutluluk, bir sevinç, bir ferahlama göz önüne gelmiş sevgili koçlar. Sizin mutluluğunuza sevinen, sizle birlikte sevinen hane içinden insanlar var. Sanki hane dışından içine gelen biri var. Bakın hane dışından böyle içine doğru gelen birisi var. Hayırlı bir iş için gelecek. Elinde bir çiçek gibi, bir böyle paket gibi bir şey çıkmış. Bir elinde çiçek, sanki bir elinde paket. Hane dışından hane içine hayırlı bir iş için gelecek birisi var. Sanki böyle hane içine girip çıkacak insanlar da var böyle etrafta. Tatlı bir telaş olacak. Küçük küçük telaşlar olacak hane içerisinde. Güzel güzel temiz haberler alacaksınız. E, maddi yönden de rahatlayacağınız böyle sanki e, etrafa para saçıyorsunuz elinizde. Maddi yönden rahatlayacağınız, hanenizin rahatlayacağı bir döneme gireceksiniz sevgili koçlar. Mart ayı sizin için güzel bir ay olacak diyebilirim. Mart ayı da güzel şeyleri, güzel e, planları değerlendireceksiniz. Güzel işlerle size gelecek bir ay olacak Mart ayı sizler için sevgili koçlar. Şansınız Mart ayında çok çok yüksek diyorum. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak bana desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın diyorum dostlarım.